Merhaba arkadaşlar, Şantiye'ye hoş geldiniz. Bugün bu videoyu sizlere sunmaktan şeref duyuyorum. Çünkü bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Ülkemizin hayat damarı olanın ilan edildiği gün. Bu bayramı daha iyi anlamak ve kavramak için hadi biraz araştıralım. Mutlakiyet, meşrutiyet ve en sonunda da kutlu cumhuriyet. Ülkemiz böyle bir yol çizmiştir kendine. Cumhuriyetten bahsediyoruz. Halkın en etkili olduğu yönetim biçiminden. Savaşı da, barışı da benliğinde hisseden, ülkesi için daha bitmedi diyerek savaş meydanlarına inen bu insanlara en çok cumhuriyet yakışırdı zaten. 1914 yılında başlayan Birinci Dünya Savaşı birçok ülkenin kaderini değiştirdi. Bazıları hiç toparlanamayacak duruma geldi, yok oldu, bazıları da güçlerine güç katarak ilerlemeye devam etti. Ama bazı ülkeler vardı ki hiçliğin içinde aydınlık olmayı tercih etti. Şanslıyız çünkü bizler tüm umutlar tükenmişken geri dönenlerin torunlarıyız. İşte bu yüzden de gerçekleştireceklerimiz her zaman hayallerimizden fazla olmalı. Fazla olmalı ki büyüklerimizin mücadelesine birazcık ortak olabilelim. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla beraber Mustafa Kemal Meclis Başkanı seçilmişti. Seçildiği gibi de ülkeyi itilaf devletlerinden kurtarmak için Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Bugünden sonra direnen halk artık daha bir omuz omuzaydı. 24 Temmuz 1923 yılına gelindiğinde ise artık kendini diğer devletler statüsünde olduğunu kabul ettiren bir millet vardı. Çünkü bu tarihte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin temsilcileri tam 11 devlet temsilcisiyle masaya oturmuş ve Lozan Barış Antlaşması'nı imzalamıştı. Bu bir zaferdi. Bu arada arkadaşlar, Lozan oldukça uzun ve bir o kadar da şanlı bir antlaşmadır. Onu ayrıca araştırmanızı sizlere öneriyorum. Lozan Antlaşması'yla beraber Türkiye tam bağımsız bir ülke olduğunu tüm dünyaya kabul ettirdi. Mücadeleler işte bu yüzden güzeldir. Ama bir sorun vardır. Bu antlaşmayla devletin temelleri atılmış fakat devletin biçimi henüz belirlenememişti. Fakat Mustafa Kemal her şeyi kafasında tasarlamıştı. Egemenliğin ulusa dayandığı bir sistemi omuz omuza zaferler kazanan halkı için en uygun olacağını düşünmekteydi. 28 Ekim akşamı yakın arkadaşlarını Çankaya'da yemeğe çağırdı ve o şanlı cümleyi söyledi.
Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
29 Ekim günü Atatürk hazırladığı Cumhuriyet önergesi taslağını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdi. Meclis önergeyi kabul etti. Mustafa Kemal Atatürk Cumhurbaşkanı seçildi. Devletin ismi ise artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti oldu.
Bu ilan aynı gece 101 pare top ile kutlandı. Bir yıl sonra 1924 yılında Cumhuriyet'in ilanı şenliklerle kutlanmaya başlandı. 1925 yılında ise milli bayram ilan edildi. Cumhuriyette Atatürk'ün söylediği gibi egemenlik kayıtsız şartsız ulusundur. Düşünebiliyor musunuz? Söz sizin arkadaşlar. Ulus kendini yönetme yetkisini kendilerine temsil eden milletvekilleri aracılığıyla kullanır. Yani olacakları siz belirliyorsunuz. Sesini güzel çıkartabilmek de size kalmış bir şey. Evet arkadaşlar, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'yla ilgili sizlerle paylaşacaklarım şimdilik bu kadar. Her zaman söylediğim gibi tarihinizi araştırmaktan ve okumaktan asla vazgeçmeyen gençler olun. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Ulu Önder Atatürk'ün biz gençlere emanet ettiği Cumhuriyet'in yolunda ilerlemeye ve onun izinde olmaya devam edeceğiz. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınızı kutluyorum.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün biz gençlere emanet ettiği Cumhuriyeti korumalı ve sahip çıkmalıyız. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyet medeniyettir. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere hediye ettiği Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.